Burada bir duraklayalım. Bir dakika, bir dakika. Çiş molası, bir dakika çiş molası. Tamam. Bom, finish. Son çarkı çeviriyoruz. Son iki tane daha yaratık ekledikten sonra bu çarkı kaydediyorum. Tamam mı? Devamını çekeceğiz. Hatta yeni yaratık ekleyeceğim bu çarka o zaman. Yeni yaratık ekleyeceğiz. Yeni yaratıklar da burada olacak. Hazır mısınız? Bak bunu yapacağız. Çünkü haftaya bilmiyorum, Allah büyüktür ama aralıksız her gün yayın yapmak istiyorum. Sizlerin tatilinizi keyifli ve eğlenceli geçireceğim. Simülatör oyunları olsun, devam eden oyunlar olsun, korku oyunları olsun. Her türlü içeriği üretmeye çalışacağız bu hafta. Bilginiz olsun. Güzel bir tatil geçireceğim size. Hadi bakalım bismillah.
Biga. Haydi Biga.
Geldi babuş. Babuş. Has sıçtık. The Silence. Ama da blow. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Beleş tarıt. İşte bu. İşte bu. Bunu ekleyeceğiz. Bu tamam. Beleş tarıtımız olacak chat. The Silence'ı ekliyoruz değil mi? Abi aslında sıkıntılı bir mod.
Niye lan?
Digimax'ın Etsy ve global kanallarla kolay entegre olması iş yükümüzü ciddi anlamda hafifletiyor. Satış ve stok ekibini entegreden kaynaklı kolay bir şekilde tutabilmemiz.
The Silence'ı ekle, bir de Key Turret'ı ekle, tamam. İşte bu.
Lan sesim gitmiş ha.
Abi son. Son on dakika çünkü seksen oldu. Muhtemelen ben onu yüz yapacağım. Ya bu yayın hayatımda belki de en çok verdiğim üyelik bölümü olabilir. Ve bir sonraki yayında da kim bilir kaç tane vereceğim. Kafayı yiyeceğiz. Mavisli ayak foto. Bak ayak foto ifşa oldu. Lanet olsun. Lanet olsun. Nasıl ama ekran kırmızı sisiz geliyor. Çaki geliyor. Oyun açılıyor da. Biri elli tane Eylül abla elli tane üyelik atmış. Eylül abla paran cebinde kalsın. Atma. Tamam bak bizi ne kadar sevsen de bizi sizlemen yeter. Fazlasında gözümüzü. In Your World'u denesene. Onu zaten oynadık da yayında. Bir sonraki şeyde. Abdest çarkında. Biz zaten çarklarla biraz fantezimiz var galiba, onu gördüm. Evet son açtım aga. Pis. Ona şaşırmaya gerek yok. O, o olabilir, normal normal. Foş. Evet oyun niye bu kadar geç?
Arkadaş devam ediyoruz.
Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Abi!
Anne. Verdik değil.
Aha. Abi bunu bir yaratık yapıyor ya. Bu şerefsizlerden biri yapıyor bunu. Sus lan sus. Başka bir şey var mı lan burada? Oo, Alman mı? Ayıpsın. Ona ihtiyacımız yok.
He.
Ben de korkuyorum. Ben de korkuyorum sizin gibi. Karanlık oldu ya. seksen beşi. Bu nasıl bir köy lan? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Oyun! Orrrr! Abi bu ses ne? Aa! Sıçtı. Slash T P bin üç yüz bilmem kaç, ben de bilmiyorum.
O neydi be?
yetmiş iki yüz yirmi sekiz iki yüz üç bin üç yüz yetmiş iki. Ha, Cansu bana T P atlıyor. Slash T P. Abi ben burada nasıl öldüm? Lan itemlerim nerede? Salak o da öldü. <laughs> Böyle kaldık burada, hadi bakalım. Ya şu...
Oğlum sen işini sağlam al ölme diye ben seni buraya çektim. Sen birden yere yapıştın.
Bir dakika, sen mi beni buraya çektin? Sen ağzına sıçayım. Aptal! İki tane köy buldum yan yana. Niye çekiyorsun beni? Bok gideriz ya. Niye ışınlandın? <laughs> Salak bu çocuk. Mal ya. Hay ağzına tüküreyim. Neredeydik ya? Ben onu nerede bulacağım şimdi? seksen beş oldu.
Dur.
Abi köy gitti yan yanaydı. İki tane köy, iki tane köy yan yanaydı ya.
Dur. Dur. Dur.
Abi şaka gibi kardeşimin aptallığına denk geldik.
Dır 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 dır.
Ah. Abi sakin ol. T P at.
Kulaklığı çıkardım, kulaklığı çıkardım.
What the fuck? T P at. Oğlum bu ne? Köye baksana. Oğlum bu ne? Köylü de yok.
Lanetli köy olmasın lan.
Chat. Chat bu ne?
I know you heard me. It was all your fault.
Ne bloğu bu? Bu bir gelincik. Bana bir sürü gelincik verdi. Batis buldum ekerim aga. Ulan şerefsiz velete bak sen. Kıçıma bir şey attılar. Oo, bak bak bak.
Yeter ya. Ben kapatıyorum, bana ne oğlum ya.
Crash yedik. Hayatıma sıçayım. Ama hayatıma sıçayım.
Oynamıyorum ha.
Oğlum ne oluyor lan?
Oynamıyorum ben.
Dünya yoktu.
Hadi. Hadi canım.
Anasının gözü. What the fuck?
Yok hadi.
What the fuck?
Hadi. O, o, o ne lan? Hadi canım. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne?
Oğlum ne?
O ne? O ne? O ne? O ne? O ne?
Aga ne?
O ne oğlum?
Cansu buraya gel. Cansu buraya gel.
Abi.
Gel gel. Buraya gel. Şuna bak. Ananın. Lan sakın doğma, sakın doğma. Ya neden doğdun sen, ağzına sıçayım. doksanı yaptık, hadi bakalım. iki dakika içinde. Evet. iki saat ağzına tükürdüğümün şeyine. Lan ne çıktı içinden? Ha koy bir tarafına. Şu yukarı baktın mı hiç? Yukarıda köylüler uçuyor. Oğlum nasıl bir mod lan bu? Ey! Abi çok şerefsizler ya. Ben neden hasar yok? Ölmedin mi oğlum sen? Manyak hayvan. Hı.
O, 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 o.
Hoş geldin be ya. Cansu ölmüş. Hay senin anani. Abi. Ters haç koymuşlar. Ters haç var oyunda.
Yeni mi görüyorsun lan?
Ters haç var. Ne?
İzleyenler bilir her saat.
Abi dehşet bu oyun ya. Buralarda bir tane daha vardı bu arada. Abi yok, sıçtık. Abi onu kaybettik ya. Creeper'ı kafa atma Creeper.
Keşke.
Tezgah.
Ben hacın orada öldüm.
Ne?
Evet hacın.
Ters hacın üstünde mi öldün? Aferin gerizekalı. Aga Creeper keselim.
Hoş geldin be ya.
Ah! Oğlum benim oyunda acayip acayip sesler geliyor, bir dakika.
Ben çıkarttım, ben çıkarttım.
Bir kere ölme işinden gerçekten.
Kulaklığını çıkarttım.
Abi şu an oyun dehşet korkunç oluyor.
Bok, bok sesine benziyor.
Ben süre bitti mi? Chat süre bitmiş. Süre bitmiş aga. Abi çık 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 hiç uğraşamam. Çık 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 çık. Kafayı yerim oğlum, bu ne? Oğlum bu ne? Farklı farklı şeyler görmeye başladık. Aynı modlar var içinde neredeyse. Birkaç tane farklı var. Acayip acayip şeyler çıktı. Daha oyunun yarısında daha hiçbir şey görmedik bile. Sıkıntı olan orada. Daha hiçbir şey görmedik. Acayip bir şey aga, ben buna devam ederim. Ben bunun bir S S'ini alayım. Bir dakika. Ben bunun bir S S'ini alayım da bari. Neler kaldığına dair. Bu şart. İndirilenlere kaydet ya. Tamam. Kapattığımda çünkü gidecek bak şimdi yenileyin bak gidiyor. Bak. Zor tepsi gitti, gördünüz mü? Sıkıntı orada. Neyse. Ta abi güzeldi güzel. Devam edeceğiz, merak etmeyin. Daha çünkü eklememiz gereken bir sürü mod var. Bir sonraki bölümde üç tane yeni karakter daha için içine ekleyeceğim ve devam ki. Alt ikişer ikişer tekrardan koyacağız. Bakalım ne kadar ödeyeceğiz. Şimdi hocam doksan tane borcum vardı. Sıçtık. Çok büyük bir para. Gerçekten çok büyük bir meblağ. Ben bu arada yüz tane üyelik veriyorum burada. Haberiniz olsun. on tane vereceğimden silin. Haberiniz olsun. on tane vereceğimden sil. on tane vereceğimden den silin. yüz tane üyelik vereceğim. Hazır mısınız? Dur bir dakika. Önce donatları okumayacağım. Önce vereceğim. Tamam mı? Abi. Bas chat. Bir şey desem olur mu lan?
Lan elli üyelik attı.
Veriyorum. Durun. Abi sözümüzün elinde olmamız lazım. Ne yapalım? Bu ne lan?
Anlamadım. Neyse tamam.
Tamam attım.
üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş beş kaç yapar lan? sekiz yüz yok lan. yedi yüz elli yapması lazım. Chat gönderiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Alın bakalım, elli tane şimdi geldi. Yarısı da geliyor şimdi. Ben ben yazmanıza gerek yok bu arada arkadaşlar. Random geliyor. Yüzüğümüzün elindeyiz. Veriyorum dediğimi verdim. Bitti bu kadar. Hayırlı uğurlu olsun ha. on tane vereceğim neslin kafanızı kırarım. İkinci bölüm gelecek. Haberiniz olsun. Tamam, şimdi Donatör'ü kaçabiliriz. Donatör'ü açacağım, tamam mı? Hadi bakalım. Ver bakalım bizim zıptı çıktı müziğini. Ver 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 ver. Let's go. D S yüz seksen Zeynep. Abi seviliyorsun demiş. Fire in the Hole. Sınavlardan dolayı yayına gelemedim demiş. Artık buradayız. Let's bekliyorum. Cosmo. M N yüz seksen Eylül. Arkadaşlar tebrikler, bu hafta hayatta kaldık demiş. Vallahi hayatta kaldınız, tebrik ederim hepinize. Fiziksel mental olarak çöküş yaşamış bu hafta. Vallahi sıkıntılıydı ya, evet. Sınav falan bayağı stres sokuyor adama. Bunun tadına bak demiş. Bunun tadına bak! Efe, Kadir Müslüm Coşkun, Veysel Sena, Cumhurlu Çarkı'na Sprunki oyna.
Hoş geldin be ya.
O ne lan bilmiyorum ki. İsimsiz T V adım oku takla atacağım demiş. İsimsiz T V okudum takla atayım. Taklaya getirme bizi ama. İlker, abisini çok zamandır seni seviyorum demiş.
Hoş geldin be ya.
Seni izliyorum demiş. Eyvallah sağ olasın kral. Şime yeter. P dört Z Z dört N L okuyamıyorum, nasıl bir isim lan? M N yüz seksen Eylül. Hocam ben kopya çektim valla. Oğlum kopya zaten bir kere bir öğrencinin namusudur. Çekeceksin. Çekmeyen namus. <laughs> Şaka yapıyorum valla. Fark etmiyor arkadaşlar. Çeken de helal olsun, çekmeyen de helal olsun. Her şeyin bir zorluğu vardır. Efe. Abi yeni üyelik aldım. Nasılsın, iyi misin demiş. İyi vallahi kral, koşturuyoruz. Devam ki. mister Larry ve Lord V. O ne lan? Abi ismi tam okuyamıyorum ya. Bir dakika buraya alayım. Şimdi okurum. Nereye gitti lan? He buradaymış. Bunun tadına bak hareketini yapar mısın demiş. Hareketi var mıydı lan onun, ben de hatırlamıyorum. Kyrex bunun tadına bak. Gotelek koy des. Oy apyum ne diyorsun be ya. Sonraki yayında bir Terraria atar mıyız? Ben Terraria hiç oynamadım. Sarmıyor beni galiba. mister Lorry tamam D S fanmış. Lowry D S fan. YouTube için Quaresma fanı. Bedenden yüz aldım ama T R'den otuz üç aldım demiş. T R'ye koy bir tarafına be aman. Ne yapacaksın zaten. Mehmet Çelik Pop abi ne yapıyorsun ben demiş. İyi vallahi Pop abisi ne yapalım? Popluyoruz. Quaresma ben de gelem sınavlarım yüz demiş. Benim sıfır. Almadım hiçbirinden. Girmedim çünkü. Arabik Ömer. Kıyma dizisi. Sistem. G-Man Toilet. Yusuf Eren iki R bir. Shadow Master Z Konya meyvelerinin devamı gelir mi demiş. Bitirdik onu ya. Kaç kere oynayacağız daha onu. D S K L altı yüz seksen Look Behind You demiş.
Metin Oktay Usluer, Aybars Kurşun sıfır dokuz, Mantar Kafa, Halil Hasan pardon Hasan Özdemir. Ben köyde yaşıyorum, yarın Ankara'ya gidiyorum. İyi gezmeler sana. Ve Hito, Sıkmalık Portakal, Metin Oktay Usluer, e, C T R L Laş, C T R L mi? Kontrol leş mi oluyor galiba, öyle bir şey oluyor. Ekmek demiş. Buğra Berk oyunda abi sürüm kaç? O açıklamada bir on dokuz lira bu arada, geçmiş olsun. Eee Po Arabik bin yüz seksen yedi Kelelerin doğuşu gelecekti, o animasyonu ne oldu? Gelecek oğlum ya, bir sakin olun ya. Abi ne kadar sıkıyorsunuz bir animasyon için ya. Sanki kolay yapılıyor. Bir sürü şey yapıyoruz orada arkadaşlar, sakin olun ya. Gelecek. Ekmek yüz seksen yedi. Abi güzel yayın demiş. Güzel, çok iyi değil. Güzel. Resul Bey üç. Kerim Sümbül. Giant Metalo bin beş yüz kırk beş. Arkadaşlarım yayınınızı izlemiyor. Sence senin fanin mi? Yani fanım olmaları zorunda değil. Sevmiyorlar. Siz izlemesinler, ne yapalım? Abi çarkı açtığın siteyi biz sınıfta ders amaçlı kullanıyoruz. Maşallah. Ben de çark için kullanıyorum. Abi, ver arkadaşlar, arkadaşlar Elvay'da Teşin için çarkı çevirin de. İlk ne L G S'ye giriyormuş. İlk fini L G S'ye giriyor. Beşini veriyorum. Hep sen sil demiş. Ne siliyoruz lan? Galiba o hikayeden de ben şeyden muhabbetten de ben kaçırdım onu. Adil sıfır bir Y T ben beş tanesini kapattım mı demiş. mister Ardas, Penguen Bey, Ejin Azat. Oo abla. Oha adam map'i söküp götürmüş resmen. Vallahi sıçtı batırdılar ağzımıza. Eylül abla seni çok seviyorum dedirtmişti. Seni çok seviyorum tekrardan diyelim. Depoline Online. Abi ben Suri demiş. Üzgün damacana. Ah seni kim üzdü be. Sarp yirmi altı. Benim üyelikler ve D S K'leri altı yüz seksen üyelik hediye etmiş. Şerefsiz kelele. Kızayım azıcık. Tamam kardeşler ben kaçıyorum, Allah'a emanet olun, çok geç olmadan. Sonra geliyorlar şerefsizler bir şikayeti. Haklılar şimdi gecenin bu saatinde insanları rahatsız etmeye hakkımız yok ama ne yapalım, bizim de işimiz bu yani, ne yapalım, işimiz bu, sağlık olsun. Evet, bugünkümüz bu kadardı. Yarın hepinizi bekliyorum. Yarın inşallah Allah'ın izniyle Comborluk çarkı geliyor. Ne diyoruz o zaman? Bugünkümüz bu kadar. Chat bu arada bir şey demek istiyorum bu arada. Her şeyi geçin. Benden yapmamı istediğiniz bir deney varsa açıklama şu. Şu videonun altına yazın ya. Yorum olarak. Bokunuzu yiyeyim ya. Bir de like atın be. Çok pis istemiyoruz be kral. Vallahi chat ne istiyorsan deney olarak benim aklımda hiçbir deney yok. Böyle havalı seveceğiniz bir deney var mı? Ya yazın şu açıklamaya. Abi evi patlat. Abi evi roket at falan gibi değiller değil de. Yani işte ona benzer şeyler olabilir. Bakarız duruma göre. Tamam mı? Arkadaşlar çok teşekkür ederim bugünkü yayınınızda hepiniz birlikte olduğunuz için. Kendinize iyi bakın. Var mı güzel bir şey? Aman be kaç gitsin boş ver. Şimdi telif yemeyelim lan. Heh. O zaman ne diyoruz? Geldiler. What? Yarın buradayım. Yarın buradasın. Sen de buradasın. Seni bekliyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Lan. Dünkü gibi oldu la. Dünkü gibi oldu. Abi biz burada takılırız. Oha, o kadar da olamaz. Lan azalacağını niye çoğalıyor?
Görüşürüz. Watcha.